Belediyemizde örgütlü sendikamız olan DİSK Genel İş Sendikası'yla ve Şube Başkanımız Sayın Seçkin Aseli ve yönetimiyle bugün yaptığımız çalışmalarla çalışanlarımıza, belediye personelimize, işçilerimize bugünkü ekonomik ortamda ne versek az, onu biliyoruz. Ama tabii ki şartları herkes biliyor. Her gün bütün girdilere, bütün maliyetlere zam üstüne zam yapılıyor.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, DİSK Genel İş Sendikası Edirne Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Seçkin Hasseli ile Edirne Belediyesi Personel AŞ'nin en düşük net maaşının 15.017 lira, en yüksek net maaşının ise 17.500 lira olması konusunda mutabık kaldıklarını ve sözleşmenin en kısa sürede imzalanacağını duyurdu. Müjdeyi sosyal medya hesabı üzerinden duyuran Başkan Gürkan, emekçilerin verdiği emek mücadelesine daima destek olacağını belirtti.
Kuşkusuz emekçi arkadaşlarımıza ne kadar maaş versek bu ortamda yetersiz. Elimizden geleni yapmak istedik. Asgari ücret 1 Temmuz'dan itibaren 8.500 liradan 11.500 liraya yükseldi. Ve yetkili sendikamızla yaptığımız ortak çalışmada bunun üzerinde çalışan arkadaşlarımıza nasıl bir katkımız olabilir, nasıl bir desteğimiz olabilir, emek mücadelesinden gelen insanlar olarak çalışanlarımızın nasıl daha konforlu bir yaşama kavuşmasını sağlayabiliriz diye bir çalışma yaptık. Kuşkusuz şunu biliyoruz, verdiğimiz yine yetersiz ama her bulduğumuz fırsatta da çalışan arkadaşlarımızın, emekçilerimizin yanında olmaya ve maaş artışlarını yapmaya devam edeceğiz. Bugün değerli şube başkanımız, Genel İş'in şube başkanımız Sayın Seçkin Asel ile yönetimiyle yaptığımız çalışma sonucunda Edirne Belediyesi'nde çalışan işçi arkadaşlarımızın bekar ve çocuksuz, yani en ek yardımları en az alandan başlamak üzere en düşük net maaş, bunun içerisinde fazla mesai yok, ikramiyeler yok, çocuk yardımları yok. 15.017 lira en düşük net maaş, artı tabii fazla mesaileri gelecek, yıl içerisindeki ikramiyeleri gelecek. En yüksek net maaş da 17.500 lira olarak mutabakata vardık. Yarın sözleşmemizi imzalayacağız. Bu artışlar da 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olarak çalışan arkadaşlarımıza, emekçi kardeşlerimize vermiş olacağız. Bir kez daha söylüyorum. Bekar, çocuksuz bir çalışanımız en düşük net maaş, tabii bu aldıkları sorumluluk paylarıyla değişiyor. 15.017 lira artı fazla mesaileri, ikramiyeleri çocuk sayısına göre değişiyor. Ve 17.505 lirada en yüksek net maaş olarak mutabakata vardık.
İşçilerimize, emekçilerimize, alın teri döken kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
DİSK Genel İş Sendikası Edirne Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Seçkin Hasseli de Başkan Gürkan'ın daima işçinin ve emekçinin yanında olduğuna dikkat çekti.
Biz de Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu sene ikinci defa enflasyona yenik düşmememiz için ikinci defa biz ek protokol imzalıyoruz. Ortada bir sözleşme olmasına rağmen maalesef ülkedeki enflasyon ve mevcut iktidarın yanlış politikaları bizi bu noktaya getirmiş noktadalar. Belediye Başkanımıza da işçinin yanında olmaya çalıştığı için daima teşekkür ettik. Bugünden sonra teşekkürlerimizi sunuyoruz. İşçi arkadaşlarımızla da tüm örgütlü mücadelemiz devam edecektir. Daha iyi maaşlara kavuşabilmek için tüm çalışmalarımız da devam ediyor. Hepinize teşekkür ediyoruz.